yedi sekiz çeşit peynirinden tutun, üç dört çeşit zeytini, beş altı tane reçel, e, tereyağı, e, bal, kaymak. Ya bir insanın bunu tüketebilmesi gerçekten imkansız.
Vaktimiz en önemli bizim zaten altın değerinde olduğu için. Bu kısımda yaklaşık yarım saat gibi bir süremizi alıyor bir masanın serpme kahvaltısını hazırlarken.
Bol seçenekli kahvaltı sofraları tarihe karışıyor, yerine seçmeli kahvaltı geliyor.
Türkiye'de her yıl on sekiz milyon ton gıda çöpe atılıyor. İsrafın en önemli sebebi ise elbette ki serpme kahvaltılar. İşletmelerde masaya getirilen gıdaların büyük bir bölümü masaya getirildiği için dokunulmasa bile dolaba konulmak yerine maalesef çöpe atılıyor.
Türkiye İsrafları Önleme Vakfı'nın yaptığı bir araştırma var. Yaklaşık Türkiye'de şu anda on sekiz milyon tona yakın bir israf, kahvaltı ve diğer tüketilen gıdalardan bir israf söz konusu. Bunun da yaklaşık maddi değeri yüz milyar lira civarında. Milyonlarca insanda açlık sınırında yaşadığını düşünürsek eğer bu çok çok önemli bir rakam diye düşünüyorum.
Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği üyesi restoranlar israfı önlemek için serpme kahvaltı yerine seçmeli kahvaltıya geçme kararı aldı. Karara Antalya'dan da destek geldi. Antalya Ticaret ve Sanayi Odası otuz yedinci Grup Restoran Yiyecek ve İçecek Hizmetleri Komitesi üyesi Güray Parlak, gıda tedariğinde yaşanan sorunlara dikkat çekti. Kararın hem tüketiciye hem de esnafa fayda sağlayacağını söyledi.
Dünyada o kadar büyük bir sıkıntı var ki gıda tedariğiyle ilgili e, ulaşamıyorsunuz. Hem o açıdan e, önemsiyorum. Tüketici boyutunda e, son derece e, memnuniyet verici olacak. E, daha küçük bütçelerle yeme imkanı bulacak. Bence işletmelerimiz için de e, daha çok talep olduğu için kayıp olmayacak. Bence burada kaybeden olmayacak. Hem işletmemiz kazanacak, hem tüketicimiz kazanacak, hem de ülkemiz kazanacak.
Türkiye'de yaklaşık üç yüz bin restoran ve kafeterya var. Bu işletmelerin yüz bininde de açık büfe kahvaltı veriliyor. Bu uygulama tüm işletmelerde hayata geçerse israfın da büyük oranda önüne geçilmiş olacak.
Serpmedeki şu an verdiğimiz kahvaltıda on yedi on sekiz çeşit yerine karnımızın açlığını doyurarak seçmeli şekilde daha küçük miktarlarla, daha az israfla bu konuyu daha ekonomik şekilde kapatabileceğimize inanıyorum.
Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği üyesi restoranların başlattığı uygulamanın yayılması bekleniyor.